Herkese merhaba arkadaşlar. Biz İngiltere'deyken araç abimdeydi ve bir gün şöyle bir mesaj aldım.
Az önce yanlış bir hareketten dolayı bir iş kazası geçirdim. Parmağımı beş santim kadar falan kestim. Sadece selpak ve ıslak mendil vardı. Sonra aklıma şey geldi, ilk yardım çantası var mı diye baktım bagaja ve bir ilk yardım çantası vardı. Onu açtım ve gerçekten şaşırdım.
Tesla acil durum kitinin içerisinde neler var bilmiyoruz. Genelde yani bütün arabalarımızda böyle paslanmış makaslar, dökülmüş tendür diyotlar falan vardır. Ama bu acil durumda bizim karşımıza çıkar her zaman. Acil durumda içini açtığımızda neyle karşılaşacağımızı bilmemiz lazım. O yüzden şimdi bir Tesla'nın acil durum kitinin içerisine bir bakalım. Jack atla. Aferin. Bugün Jack de benimle, kendisi burada biraz oturacak video çekerken. Şimdi bakalım işte Tesla'nın acil durum kiti. Tabii şu an abim o gün elini kestiği için ve açtığı için bir kere açılmış, ancak tekrar yerine yerleştirdik. Şimdi hızlıca önce bunun içerisinde sarı bir yelek, yeleğimiz var. Burada bir adet eldiven, eldivenler var. Sargı bezleri, temizleme mendili, alkollü temizleme mendili. Burada bir, iki tane eldiven var. Bir eldiven daha. Bir tane daha sargı bezi. Sargı bezlerini şöyle koyuyorum. Maske. Yani maske şu anda hayatımızda belki yok ama ihtiyaç olursa da bulamıyoruz. Bunun içerisinde e, battaniye varmış. Termal battaniye. Bu da önemli. Ondan sonra bandajlar var. Yara bandı, bandaj. Emici dokuma olmayan kompres. Dokuma olmayan kompres emiciymiş. Onu da ekstra iletmişler. Bu taraftakiler tamam. Şunu çıkarıyorum. Bir dakika. Burada bandaj var. Üçgen bandaj. Elastik bandaj. iki tane elastik bandaj var. Bunlar gerdirip bir şeyleri bağlamaya yarıyor. Elastik bandaj devam.
Burada abimin <laughs> kullandığı bandaj ve bant var. Ve işte e, o her zaman arabaların içerisindeki paslı <laughs> makaslardan değil tabii ki. Tertemiz ve şöyle ucu değişik. Muhtemelen bu, bu yumuşak e, bandajları kesebilmek için, rahat kesebilmek için tasarlanmış. İçerisindekiler bu kadar. Bir de tabii en önemlisi, bir kaza anında yapmamız gereken ilk adım güvenliği sağlamak. Güvenliği sağlamadan araçların içerisine bakmaya çalışırsak veya işlerimizi yapmaya çalışırsak orada yine sıkıntı olur. Antep'te öyle bir ikinci bir kaza olmuştu. Jandarmanın falan olduğu bir yolda. Şöyle açtım. Takıp ayaklarını da buradan açabiliyoruz. Dur aman yavaş. Bunu da böyle mutlaka ilk işimiz güvenliği sağlamak. Daha sonra kazaya müdahale etmek. Bunları tekrar açıldığı gibi hiçbir zaman kapatamıyoruz zaten. Ama aşağı yukarı böyle kapandı. İnşallah bir daha gerekmez. Burada kullanım kılavuzu da var. <laughs> Yani acil ihtiyaç durumunda bunlara bakılmaz, bunlar okunmaz tabii ama sakin bir zamanınızda açıp bakmanızda fayda var. Gerçekten çok pratik, basit bilgileri buraya eklemişler. Evet, Tesla'nın acil durum kitinin içerisindeki malzemeler bunlar. Bunlar genelde acil durumda hemen açmaya çalışıyoruz, bakmaya çalışıyoruz. Bunların kontrollerini yapmıyoruz. Sık sık bunların kontrollerini yapıp, mesela şu an içinde tentür diyot yok artık, e, acil durum kitinin içerisinde olması gereken bir malzeme değil belki ama şu malzemeleri bile, en azından makasın bile çalışıp çalışmadığını arada sırada kontrol etmek lazım. Tabii buna siz kendi e, bazı ek malzemeler ekleyebilirsiniz. E, onda da hiçbir sakınca yok. Bu tamamıyla Tesla'nın orijinal kendi araçların içerisindeki acil durum kiti ve içeriğiydi. Umarım e, hiçbir zaman gerekmez. Teşekkürler.